Selena alma. Reportlayın. Selena ne lan? GG kaybettik. Report. AFK'yım. Selena. Selena, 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 Selena. Evet, bir Selena'nın sıradan bir gününe hoş geldiniz. Maalesef bunlar kafamın içindeki sesler değil, dışındaki sesler.
Yeah. Let's go. Yeah.
Selamünaleyküm tıs. Kardeşim, derken bir canı kaldı. Bir dakika dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey diyeceğim. Oradaki tuzağıma çıkmaklar mı? Hadi lan ne olur lan. Yes. <laughs> Hesaplanmış 300 IQ tuzak sayın seyirciler. İşte bu. <laughs> Birazdan. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Enerjileri basın bakalım. Bugün değişik bir konudan bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, kapaktan ve içerikten, başlangıçtan gördüğünüz üzere içerik dedim yani. Ve bu aralar 10 kat artmış bir şeyden bahsedeceğim. Arkadaşlar Selena'ya duyulan nefret. Evet. Nefret kelimesine baskı yapıyorum. Ciddi anlamda nefret ediyorlar arkadaşlar. Hani her gün bak ben bile her gün Selena alırken küfür yiyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Bak Zesk, artistlik yapma, zaten sinirliyim. Harbi diyorum, bu aralar sinirimi bozmaya başladı bu durum. Her gün küfür yiyorum. Maçın içinde olanlardan küfür yiyorum. Bir saniye durun. Hop kafasına. Gel lan buraya. Artist. Sanki artistlik yapıyorlar. Çık. Çıkış yapıyorum. Güzel. Hemen şuraya ittirelim. Arkadaşlar videonun başındayken şöyle konuşmadan önce hazır bir tane unutmadan beğeni atarsanız videoya çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Atmak istemezseniz de hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar Selena alışıma sövüyorlar. Maça giriyoruz. En ufak hatalarında bana küfür ediyorlar. Hiçbir suçum yokken ben maçı ezerken. Ondan sonra bir saniye şöyle bir mapek denemesi. Kafasına kardeşim güzel. <laughs> Kesemeyeceğiz ama korkuyu salalım arkadaşlar. Konuşuyoruz diye yargılayamayacağız mı sandınız? Hayır. Bu maç hem yargılıyoruz hem sinirimizi atıyoruz rakibin kafasına vurarak. Hem de size içimi döküyorum. İki açıdan da rahatlıyorum yani. Çünkü gerçekten artık sinir oldum. Her suç Selena'ya atılıyor. Bak ciddi söylüyorum, bazen Selena aldığım için direkt fidledikleri oluyor bak. Bak onunla söylüyorum yani. Direkt adam pik ekranına diyor ki ben fit. Oğlum eşek misin? <laughs> Soruyorum sana, eşek misin? Bekle şimdi şurayı bir oynayalım. Ondan sonra konuşacağız. Şimdi arkadaşlar bak. Bence Zesk geri gelecek, izle. Bak hiçbir şey yapmıyorum. Mal taklidi yapıyorum, izle. <laughs> Gel buraya gel. Nasıl da biliyorum. He? Nasıl da biliyorum. Yalnız öldük mü lan? Eyvah. Onu hesaplayamadık. Kötü oldu. Neyse olsun. Zeski yine kestik. Hiç sıkıntı yok. Bildiğiniz pik ekranda ben Selena'yı aldığım an, hatta bazen gösterdiğim anda direkt banlıyor bizim takımdaki adam Selena almamam için. Eğer alırsam da fidliyor. Lan gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Bir oyuna girelim, bir nasıl oynadığımı gör. Ve ciddi anlamda neden sadece Selena'dan bu kadar nefret ediliyor? Ben bunu çözemiyorum. Hani illa Heron bozuk olacak, tek atacak. Kafasına kardeşim gel bakayım. Güzel.
Evet, metada çok manyak daha bozuk hero'lar var, kabul ediyorum. Ama iyi oynayan Selena zaten maçı taşıyor biliyorsunuz ki. Şimdi şu Clint'e bir kere daha oynayacağım sinsi bir şekilde. Şş, sessiz olun. <laughs> Bekle. Bekle. Lan oğlum ya. Bütün planımı bozdun ya. Oho. Gelme. Bak zaten gelme. Küstüm size, gelme. Bütün planımı bozdunuz. Clint'e doğru. Lan o nasıl bir geliş, kaç. Arkadaşlar bunlar bizi istiyor ha. Beni salar mısınız? <laughs> Hala kovalıyor lan bir de. Bekle bekle, siz bekleyin oğlum, durun. Siz dayak istiyorsunuz. Size dayak atacağım. Hazır mısınız arkadaşlar? Bak izle. Tokat gibi suratına bir tane atacağım stun'ı, izle. Kafasına gel buraya. <laughs> Ne oldu lan? Artist. Güzel. Bak şimdi. Hop. Kafasına be. Oğlum gel lan buraya. Bunu da kesersen var ya. Hadi. Yes. Ölmeyeyim lan. Neyse. <laughs> Alev atışına bak. <laughs> Adam kaçacağım zannetti. Dedi ki bu Selena ne yapıyor lan böyle, kaçar maçar. Alev atışına da bastı. Bütün tuşlara bastı adam. <laughs> Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Selena oynayanlar çok biliyorum izleyicilerim arasında. Selena oyuncuları siz de yazın bakalım. Sizin başınıza bu kadar geliyor mu? Son zamanlarda 10 katı kadar arttığını düşünüyorum. Eskiden bu kadar değildi. Yani gerçekten sinir bozucu. Harbi diyorum. Bozuk hero oynayıp feedleyen, affedersiniz eşekler söyleyeceğim arkadaşlar. Çünkü ciddi anlamda eşekler. Gelip bozuk hero ile feedleyip bana domine ettiğim Selena maçında bana laf atıyor. Güzel. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Bozuk meta hero'suyla feedleyip Selena maçı taşıyan Selena'ya nasıl laf atabilir ya bir insan? Hadi oğlum. Çok güzel bir stun. Ya o nasıl ultiye girdi oğlum? Oho. Alta gidebiliriz. Zes kessek güzel oldu. Gatot geliyor. Alta şuradan gitsem nasıl olur? Bak şu an var ya Gatot oradan ama oğlum boşuna mı yaptım lan ben bu hareketi? Gatot'u oradan pazara yolladım. <laughs> Arkadan dolandım. Oho fena. Yerim güzel, dur. Bak şimdi aklını alacağım. Ödü patlayacak. Hazır mısın? <laughs> Bekle bekle bekle. Kesemeyeceğim ama ödü patlayacak bak. <laughs> Gördünüz mü tipini? Adam çalının dibinden geçiyor. Benden haberi yok. Bir dakika. Sniper mı istediniz? Ne? Ne? Alın o zaman arkadaşlar. Siz yeter ki isteyin. Benim değerli izleyicilerim. Siz yeter ki isteyin. Bir tane daha atıyorum sizin için. Nice oğlum. Gel bakayım. Ölsün o. Ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Sakın. Sakın. Lan. Üf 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 üf. Of. Vallahi ölüyordum ha. Çok güzel üfledim. Harbi diyorum çok iyi üfledim.
Ama bu adam gelmez herhalde ya. Let's go. Arkadaşlar öyle bir üfledim ki orada nefes nefese kaldım. Bir de şey diyeceğim arkadaşlar. Bir de normal şekilde söylemiyorlar. En çok sinirime giden şey bu, biliyorsunuz. Normal şekilde mesela Selena almasan olur mu? Öyle söylemiyorlar. Selena bilmem işte anneni bilmem neyini bilmem şeyini deli gibi küfür ediyorlar arkadaşlar. Deli gibi. Selamünaleyküm tıs. Kardeşim. Derken bir canı kaldı. Bir dakika dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey diyeceğim. Oradaki tuzağıma çıkıp atlar mı? Hadi lan ne olur lan. Yes. <laughs> Hesaplanmış 300 IQ tuzak sayın seyirciler. İşte bu. <laughs> Oğlum lan çok iyiydi. <laughs> Harbi diyorum çok iyiydi. Hesaplanmış 300 IQ. <laughs> Adam öyle yerim işte Zesk. Zesk şu an kuduruyor arkadaşlar. Şimdi şu adamı pusalım. Bu bizi başta kesmişti. Buna bir yılanlayalım. Dur şimdi dur. Şşş. Bizi bilmiyor, durun. Bekle. Kuleye doğru gider mi? Lan bak oğlum bak, bu iki oldu. Bak. Sakin. Gel lan buraya. Senin suçun değil ama. Gel lan buraya. Al. <laughs> Ne yapayım arkadaşlar, onu tuttum. Sinirimi ondan çıkarayım, ne yapayım? <laughs> Zesk diyor ki şimdi ben ne yaptım, yeter artık. Ağlıyor adam böyle. <laughs> Başkasının suçunu bile Zesk'e yıkıyor. İşte Selena'da ben de aynısını yaşıyorum. Vallahi arkadaşlar insanlar çok iğrençleşmiş. Yani durduk yere direkt bir küçücük bir şey için direkt anneye bilmem neye küfür etmek yani. İnanılmaz ya. Harbi diyorum lan, daha maça girmemişiz lan. Daha maça girmemişiz. Sonra maça giriyorum, free win aldırıyorum ha adama. Ondan sonra susuyor tabi. Biraz sinirliyim, fark ettiniz mi? <laughs> Neyse içimi döküyorum arkadaşlar işte. Videomuzda içimi döküyorum, ne güzel. Şimdi orası sıkıntı birazcık. Kestin mi onu? Tamam güzelsiniz. Ben de buna girdim. Güzel. Bir de oradan birini daha tutarsam. Hadi oğlum. Adam tamam öldü o. Ondan ben sit alabilir miyim? Teşekkürler. Ben orada yalnızdım arkadaşlar. <laughs> Oh içimi döktüm, rahatladım. Yargı dağıttım, rahatladım ya. İşte bu ya. İşte bu. Pes etmek yok. Mental bozmak yok. Evet ara sıra sinirlenebiliriz. Selena Mainor olarak üzülebiliriz. Gato çekil. Çekil. Lan şimdi mi çekiliyorsun? Daha önce çekilsene. Yalnız oğlum bak Zesk. Lan <laughs> bu bize birazcık kudurmuş. <laughs> Neden acaba? Acaba neden? Gel lan buraya artist. Sen kim artist yapıyorsun lan? Öl. Ay, ay, ay. Tamam güzel. Kaç şimdi. <laughs> Ya öldüm mü? Neyse olsun güzel. Sıkıntı yok. Hemen Zesk kudurtalım.
Bir canla bile kesiyorum adamı. Vallahi orada aldılar, eyvah. Ama Zesk harbi diyorum kudurmuş arkadaşlar. Adam beni görünce ultiye bas, ona bas, her şeye basıyor böyle. Bütün tuşlara basıyor. Oğlum ölsün o. Heh, tamam. Ara sıra böyle videolarda dertleşelim arkadaşlar ya. Vallahi iyi geliyormuş. Belki size bile şu an iyi gelmiştir. Siz de yorumlara yazın bakayım. Siz de yorumlara içinizi bir dökün bakayım. Selenacılar. Yazın bakalım. Ya sen orada ne yapıyorsun kardeşim? Ulan be. Ulan be. Çıkıyorum tamam. Ultisini aldım. Geri çık. Ya bizim takım. Oo. Allah şuralardan bir pusu atsam. Kaç. Al işte. Lan çık. Allah'ım ne olur. Buradan kaçarsam var ya. Bekle. Lan oğlum bu ne kardeşim? <laughs> Her yerden adam çıkıyor lan. Bu neymiş lan? Allah Allah lan ben size ne yaptım lan? Maçın başından beri ben size bir şey yaptım lan. Bu nasıl bir... Ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Şu melek gibi Selena'ya böyle şeyler yapılır mı be? Hiç size bir zararım dokundu mu lan? Ayıp be kardeşim. Ve takım ne olur dikkatli olun. Bu maçı kaybetmeyelim. Allah satışlar başladı ya. Benim ölmem de çok kötü oldu ya. Ama ne yapayım arkadaşlar, her yerden biri çıktı. Bir de ekstra denemek için oralara gittim. Mecbur deneyeceğim maçı kazandırmak için. Bir baktım önüme adam çıktı, hop. Gel bakayım. Eyvah, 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 eyvah. Ne yapacağız, ne yapacağız? Tarafa gelmez herhalde ya. Altı ittirmek isteyebilir mi? İstemiyorlar gibi. Aslında base atmayalım, dur. Belki. Tamam, gelmiyorlarsa da arkadan oyun kuracağız. Mecbur böyle şeyler deneyeceğiz. Böyle bir solo kill alırsam direkt oyunu kazandırabilirim.
私が好きなのはイケメンだけよ。
İyice bir risk alalım. Böyle şuraya bir geçelim, tamam mı?
なぜか
Önümdeki çalıda olabilirler. Ha. Bait atıyor, bait atıyor. Arkası var bak, şuradalar.
気持ちになるの。
Bak çakallara bak, çık. Vay çakallar vay. Sizi gidi sizi. Lan! Oğlum lan! Kaçacak bir şeyim de yok. Al işte. Al işte. Evet sayın seyirciler. <laughs> Tutarlar. İnşallah tutarlar. Bu gördünüz mü lan çakal Gatot'u? Arkasında da Clint'i getirmiş. Direkt beni fokuslandılar. İşini biliyor tabi. Ama alo alo lan oğlum. Ya orada yazı mı yazılır? Beni de öldü. Al işte.
Evet sayın seyirciler. Muhteşem bir los. <laughs> O kadar oyna, o kadar müthiş şeyler yap. Emek harca ve muhteşem bir los. Vay be. Ben öldüğüm an oyun bitiyor. İşte arkadaşlar. Bir Selena'nın diğer bir kaderi. Böyle maçı domine ediyorsunuz. Ondan sonra bir ölüşünüze GG. Adamlar direkt bana fokus attı arkadan. Vallahi helal olsun. Güzel çıkarttı ama. Harbi diyorum, çok güzel oynadı Gatot. MVP de olmuş, helal olsun. Yapacak bir şey yok. Ama Popol yani orada yazı yazmak da. Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun lan? Neyse bir şey demeyeceğim. Zaten adamı rezil ettik, sıkıntı yok. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sizin de fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Dertleşelim. Hepsini okuyacağım, cevaplayacağım. Bay bay. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi takımımız troll arkadaşlar. Mia Jungle'ımız var bir adet. <laughs> Beğenirseniz bir adet Mia Jungle. Bakalım neler yapacağız. İnşallah maçı taşırız. Hadi bakalım. Tabii ki de korkusuzca main'imi oynuyorum arkadaşlar. Trollere boyun eğmeyiz. Gel gel gel. Hop baitlendim. Al. Hadi git. Hadi çık şimdi. Yarı canını alır böyle, artist yapma.
時代はもう終わったのよ。
Bir levelde double açmayı seviyorum arkadaşlar. Bu aralar hep öyle yapıyorum farkındaysanız. Hemen açmanıza gerek yok illa. Bekletip sonra uygun olduğu anda da açabilirsiniz. Hani bir levellik direkt vermek zorunda değilsiniz. Oyun başladığı gibi hemen Q'ya ya da W'ye vermenize gerek yok. Onu demek istiyorum. Hop selamun aleyküm. Lan oğlum. Kufra'ya kaçsana kardeşim. Dümdüz adam şeye kaçıyor. Ben Kufra'ya kaçar diye oraya atladım.
弱き魂。
Bunu kesebilirim bence. Tamam, pasifini aldık. Haydi lan bir de sniper. Yok gitmiş. Dedim belki base atar orada. Birazcık cins bir kardeşimiz olduğu için. Şimdi Onana geri gelince onu kesmedim mi arkadaşlar? Bak adım adım. <laughs> Adım adım adamı kesiyorum bak, izle şimdi. İlk kanı alamadık. Nana olduğu için.
最後の一呼吸を楽しむがよい。
Hadi gel artık. Diyeceksin, mecbursun. Hop. Kafasına be. Gel lan buraya. Hop hop hop. Haydi güle güle. Bu kadar basit, gördünüz. Hop hop. Haydi pazar. Tamam. Bunları da keseceğiz lan, dur. Oğlum lan. Hatta bana sakın. Tamam güzel. Bekle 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 bekle. Tigreal sen zaten öleceksin kardeşim ama. Belki kurtarır mıyım? Of. Hadi.
Lan bir bırak ama kardeşim ya. Oo. Bu neymiş lan? <laughs> Adam zıplattı zıplattı zıplattı. En son bir tane daha zıplattı. <laughs> Çıldırmamak elde değil. Ah lan kardeş. Ufralar engel oluyorsunuz. En sevdiğim şey yapmama. En sevdiğim şey ne arkadaşlar? Kaymak. Kaymayı çok seviyorum. Bayılıyorum. Kaymak da severim ha bu arada arkadaşlar. Çok sevmem. Ama iyi severim yani. %70 severim. Öyle diyeyim. Ama Selena ile kaymayı %1 milyon severim. Üf. Üf. Stun'ın güzelliğine bir bakar mısınız ya? Ama Turtle'ı aldılar. Peki alev atışla da Turtle'ı çalsaymışım. Oy. Oy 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 oy. Vallahi efsane olurmuş ha. Bekle. Hop. Selamünaleyküm. Tıs kardeşim. Vur. Güzel. İşte bu. Buraya geçelim. Şöyle bir mapek deneyelim. Bak bak arkadan dolaşıyor çakal. Şimdi bu Mia buraya ittirse tamam mı? İttir oğlum burayı. Mecbur buraya birisi tutmaya gelecek. Gelmezse de kuleyi açarız. Neredesin? Okey, free kule. Ya adam niye gelmedi buraya? Mide mi gidecek acaba? Allah Allah, bak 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 mide gidiyor. Gel lan. Gel lan buraya. Hadi oğlum. Ah. Madem öyle seni midde de keserim. Ah. Da ben de öldüm. <laughs> Ah ben de öldüm maalesef. O değil arkadaşlar, Mia önde ha. Harbi diyorum önde. Baksana tipe. <laughs> Oğlum bak bu maçı kazanırsak bu adam artistlik yapacak ya. Şimdi sinir oldum işte bak. Düşününce bunu sinirlendim. Bak, sizce de öyle değil mi? Sinir bozucu değil mi? Şey zannedecek böyle. Üf, Mia jungle alırım da taşırım ulan. Böyle takım artistlik yapacak böyle. Gıcık oldum şu an. Ama yine de görevimiz, maçı taşımamız lazım. O yüzden yapacak bir şey yok. O kaçar. Şey diyeyim, oradan pusu atabilir. Bence Harley'in orada olması lazım. Derken yok. Tamam kes bunu. Güzel. Ben Harley Turtle'la diye oraya şey yaptım ama. Adam nerede oğlum o zaman? Allah Allah, ilginç. Ana adam altta lan. Oğlum adam ne kadar safe oynuyor lan. Normalde o adam deli gibi şu an pusu atıyor olması lazım. Şu Harley şu an bende olacak var ya. Oy. Kal lan oradan. Nereye atlıyorsun? Terbiyesiz. Abi Selena abi atlayabilir miyim abi dedin mi? Demedin. O zaman kal lan orada. Beni sinir etme. Arkaya atmam daha mantıklı. Kaslı abilerim yerine. Ya adam çok arkada lan.
Oraya da bir bakalım. Oho, adam orada. Red'in orada bekliyor. Vallahi Harley senin suçun. Şu Mia'nın <laughs> böyle olması senin suçun kardeşim. Bir deneyelim. Ah gel lan buraya. Öldün kardeşim, bay bay. Ölmedi oğlum, nasıl? Bak işte. Lan nasıl ya? Ben ne yapıyorum ya? <laughs> Neyse Harley öldü, tamam, sıkıntı yok. <laughs> Ben ne yapıyorum değil mi? Arkadaşlar bazen böyle herkese olur. Şimdi benimle dalga geçmeyin. Herkesin başına gelir. Böyle adamı kesmek istersiniz, bir yanı kalır. Ondan sonra böyle sinirden, inadınızdan ne yaptığınızı bilmezsiniz böyle. Daha devam edersiniz, anladınız mı? Ben de şu an onu yaptım. Öldüm. Kabul ediyorum yani suçumu. You think you are good. <laughs> Leslie'den karşı saldırı geldi. Bunlar iyi kapıştı zaten arkadaşlar. Bu kavga yeni olmuyor yani. Pik ekranından beri kavga var. Bu maçı kazanırsak harbi çok komik olacak. O kadar ezdiğim maçları kaybediyorum. Deli gibi kusursuz dominatör Selena'yı. Gittin mi lan acaba? Yes oğlum be. Lan iyi ki gelmişim ha. Vallahi diyorum iyi ki gelmişim. Gördünüz mü? İşte bu. Ne diyordum en son? Ha, ezdiğim maçları kaybediyorum. Domine ediyorum. Her yeri düşürüyorum. Şov yapıyorum. Kaybediyorum. Gidip de Mia Jungle'da maçı kazanırsam komik olacak ama kazanalım tabii ki de. Ama Mia sevinmesin arkadaşlar. Kazansak bile sevinmesin. Adamın yaptığı doğru bir şey değil çünkü. Terbiyesizlik.
私に歯向かうとはいい度
Ama işte takımında böyle bir Selena var. Yapacak bir şey yok. Zaten bu adamlar o konuda şanslı. Hep böyle işte trollüyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Kötü oynayanların bile böyle takımına geliyor arkadaşlar. Bir tane ciddi tryhard, bir tane benim gibi birisi. <laughs> Maçını taşıyor. Ondan sonra bunlar lig yükseliyor işte. Olay bu yani. Kendimi övmek için söylemiyorum hani. Bizim hepimizi övüyorum. Hadi oğlum. Şuraya tutsaydı daha güzel olurdu. Yani kendimi övmek için değil arkadaşlar. Yani herkesin söylüyorum. Bu ben değil. Mesela adım Ahmet olsun. Ahmet giriyor maça. Ahmet iyi bir oyuncu. Maçı taşımak istiyor. Takımında bir tane troll. Ama maçı yine de taşıyor. Ne oluyor? Troll yükseliyor. İkinci maç Mehmet geliyor. Mehmet de maçı taşımak istiyor. Mehmet de maçı taşıyor. Bu troll ne oluyor? Gene yükseliyor. Derken derken al sana adam şanlı mistik bilmem nerelere kadar çıkıyor.
選ぶがよい。
Ondan sonra diyoruz ki bu adam nasıl bu lige çıkmış? İşte böyle. Bak bak bak. Bak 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 bak. Hop gel buraya. Al sana füze. O kaçmayıp geri dönerse. Oğlum oha lan. Onu kovalasam derken tamam. Abi özür dilerim. <laughs> Çok vuruyor.
Bir dakika şimdi arkadaşlar. Dönen Selena saldırısı. Giriş yapıyorum. Çıkış yapıyorum. Giriş yapıyorum. Çıkış yapıyorum. <laughs> Hadi oğlum. Onu da yakaladım sayın seyirciler. Selena Show. Da ölmeyin sakın. Oy. Haydi bismillah. Yes be. İşte bu. İşte bu. Öldü mü lan? Öldüm tamam. <laughs> Olsun, sıkıntı yok. Gayet iyiydi. Yani sonu biraz zorladı ama olsun. 10 numara oynadık. Şimdi Lord çıktı. Bu maçı da tabii ki de kaybedebiliriz. O yüzden dikkatli. Hep dediğiniz Mia oyun taşıyor size mi? Oğlum senin yüzünden taşıyor. Allah Allah. Harley almışsın. Ne çalıya pusuyorsun, ne bir yerden bir şey yapıyorsun. Kusura bakma ama. Adam rahat rahat oyun oynuyor yemin ederim. Senin suçun yani. Ben çalılara deniyorum. Harley olabilir bilmem ne diye. Adamın umurunda değil. Nerelerde geziyor. Al gel lan buraya. Bunu sen istedin. Ah konuşma sus. <laughs> Öyle kalırsın işte.
争いがなくなれば平和が訪れるとでも思って。
Oğlum ben Nana'ya gidecektim. Bir dakika kardeşim, madem çok istedin. Hop hop hop. Bir daha hop. Nice. Çok güzel kesmedik mi? İşte bu. Adamın beyni yandı. Dedi ben stun yemedim. Nasıl öldüm yine de dedi. Böyle ağladı adam arkadaşlar. Adam zannediyor ki Selena sadece stun atarak kesebiliyor. Yok ya. Bizimki kayarak kesiyor. Bizimki Lancelot. Tabi adam görmemiş, bilmiyor. Benim bu Nana'yı kesmem lazım. At tavşanını. At. Aynen. Hadi güle güle. Çık. Güzel. O değil de maç da zevkli geçti ha. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Kardeşim ölme. Ölme kuzum. Ben arkaya stun. Kal lan. Bak ben sana ne dedim Kufra. Dedim ki atlamadan önce izin alacaksın dedim. Terbiyesizlik. Ben böyle bir terbiyesizlik görmedim. Hop yakaladım onu. Bir de füze attım kafasına. Güzel. Hasarı kestiniz mi? Efsane. Az daha kasarsam adama tek atacağım neredeyse. O zaman bir kere daha onu tuttum mu peki? Oy gel lan buraya. Hop hop hop. Öldüm ama olsun. ADC'yi çıkarttım. Maçı bitirebilir belki bizimkiler. Ama bitiremez lan. Oğlum defteri güçlü ha. İkisi artı nana. İkisini de kesmemiz gerekiyor kısacası. Sadece ikisi yetmez. Ya da Lord'la bitireceğiz mecbur. Leslie kardeşim dikkat et. Leslie kardeşim alo. Alo. O nasıl bir giriş oğlum? <laughs> Leslie sinirli. Mia'ya sinirinden ne yapacağını şaşırıyor adam şu an.
Neyse ben bir satış kokuları almaya başladım arkadaşlar. Burnuma kötü kokular geliyor. Aman diyeyim. Onu ben alayım lan. Ne olur lan. Benim hakkım lan. Oğlum ne yaparsanız yapın ama. Bekle şimdi. Arkaya da pozisyon. Lan! Oğlum! Lan! Kaç dakikadır pusmuyorsun? Şimdi mi pustun? Ah be! Bir de bana pusmuş ya. Öf, kötü oldu ha. İnşallah maç bitmez. Bitmez ya. Tutar bizimki. Kasmış bir Mia'dan bahsediyoruz. Ultiyi bir açtım var ya, çatır çutur. Giremezler o yüzden ona. Okey arkadaşlar. Birazcık daha ciddi. Ve beklemiyordum yani. Adam maçın başından beri öyle hareketler yapmayınca. Oraya girerken gözüktüyse hiç görmedim ha bu arada. Onu da söyleyeyim. Ne yapıyor? Aa, kardeşim gel bakayım. Derken sakın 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 sakın. Oğlum bunlar sapık çıktı ha arkadaşlar. Adamlar tryhard moda geçti. Go go go. Bitir bitir bitir. Bitirelim hemen şu maçı. Kurtulalım. Hatta var ya, onu kesmeye bile gerek yok yani, bitir. Bak bak, bye bye yazıyor. Bye bye orman bir. Aynen kanka. Aynen. Aman Allah'ım. Müthiş bir şey yaptığın şey var ya. Oo. Acayip güzel bir şey. Maçı kazandık şimdi, sen haklı çıktın. Üf. Ben ne dedim? Artistlik yapacak dedim. Neyse ya arkadaşlar. Boş verin. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm